Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Helcurt oynayacağım. Malum cuma günümüz ve Helcurt günümüz. Şöyle hemen size seçimleri gösterelim iki tarafında. Karşıda fırla girmiş ve yakma büyüyle oynayan bir beyin var. Wow. Wow, reis kızmış birilerine. Ve bizi beyinle tokatlayacak şimdi. Bakalım neler yapacak. İzlemek istiyoruz. Bu anlara şahit olmak istiyoruz. Benim ormanıma girmek istiyor fakat ben de ayaküstü şunu alacağım. <laughs> Ormanı da kestiğimi görünce Lancelot'un sıfat. <laughs> Şunu da keseyim de. Red'i var hatta ama şu an nerede bilmiyorum Lancelot. Bir görmek lazım. Pençemin geleceğinden emin değilim. Şunu da alayım. Oo. Demek burada şimdi pençe savaşı olacak ha. Demek öyle kardeş. Sanki kazanacağım. Sanki bu savaş benden yana ama yine de biraz can çalmam lazım da ebesinin nikahı yani. 50 kişi gelin, bizimkilerin benimle alakası yok. Ben burada 20 saniyedir orman kesiyorum ama devam. Ne anlatıyorum ya. Hemen maviye döneyim. Maviyi kesip kaplumbağaya dönmem lazım. Clint'te F yok bu arada. Onun infosunu verelim. Ona göre oynasın oynayanlar. Git bana kaplumbağa görüşü ayarlaman lazım buraya. Koş. Koş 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 koş. Almasınlar. Şimdi 700 altının üstünlük var. Clint önde. Skor da Clint'te kalınca birazcık kötü oldu açıkçası orası. Toparlarız ama sıkıntı yok. Şu ikisini yine beraber kesip ultimin de gelmesiyle beraber altta birazdan efsane şeyler olacak. Her iki taraf için de artık kim kazanacak bakacağız. Bizden biri gidiyor mu gitmiyor. Yap güzel bir oyun. Faşa ulti açtığı yerde ölecektir. Geliyorum oraya. Ama pek de bana gerek kalmadı sanırım.
Videoya beğeni at.
Sakın orayı salmayın. Aha kaçırdı ve öldü. <laughs> Dur şu seni. Gel pençeye. Oha lan! Lan nerede benim yeteneğim? Lan benim yeteneğim nerede? Slow yemedi bile adam. Oha! Hafırla bastı lan. Ben de diyorum ne alaka ya. Kötü oldu. Ölümü hak ettik. Tüh. At at o beyza at. Ben yapıştıracağım sana birazdan. Sen merak etme. Sen hiç merak etme. Yukarıda solo kill yiyor. Nasıl yiyor orası da bilinmiyor ama. Adamın canı da inmemiş yani. Nasıl yedi o solo kill'i?
Kule altına etti ama bir şey çıkmadı. Peki kaplumbağa ne alemde? Kaplumbağa alınmıyor, güzel. Ultisi dönecek adamına. Ona göre. Kötü ya. Çok kötü oyun şu anda. Ama keyifli geçeceği belli. Bakalım. Canavar avcısını bir an önce bitirmek lazım. Şimdi Gece Deniz başlayınca hasar erken oyundan da başlıyor ama canavar avcısına gidince asıl pik hasar canavar avcısı bittiği anda ortaya çıkıyor. Oyun yap. Vur. Güzel. Güzel. Hepsini kestik. Şunu da alacağız. Bütün hasar ben vurdum ama neyse, canı sağ olsun. Sıkıntı yok. Bunu al. Keşke sen buraya gelmek yerine aşağı gitseydin. Şu anda seninle beraber aşağının da şeyini alırdık. Kulesi altını. Kulenin de yarısını alırdık. İşte biraz düşünmek gerekiyor böyle şeyleri ama yapacak bir şey yok. Kim de XP'leri? Beyin. Hı hı. Çok küçük alanda çıkıyor hoca ya. Büyük sıkıntı yani. Selam. Selam dayı. Selam. Görüşürüz. Ben kaçıyorum. Şimdi bir de avcı darbesi yapıyorum. Sonrasına bakarız. Şu ADC evet. Desteğe ihtiyacım var kısmı doğru. Gelmemiz lazım da. Yani teke teksin aslında. Yani birebir düştüğün VS'de beni suçlu tutamazsın. Yani çok da ezilecek bir kahramanın yok cepte. Bir zahmet bas ilhamını tara yani. Onu da biz mi söyleyek? Ya da dayak yiyorsan çelik ayaklarla başla. Her tarafı yetişemeyiz. Geleceğiz ama dur bekle. Aşağıya gitmek için gitmedim. Yani denk geldi öyle oradaydım. Gittim. O kadar basit. Vurma. Sakın. Of, sildik haritadan ha. Kaçamaz. Çok güzel. Tamam bak bu kadar. Çıkacaktır ya. Tut onu. Çok güzel. Dönemem mide. Hatta ben mide dönmektense dur hatta burayı iteyim. Çünkü şimdi araba gelecek. Kuleyi vermeyebilirler. Yok, veriyorlar. Şey var. Buff da var ya. Onu alacağım. <clears throat> Üzerine bir de kaplumbağa aldık mı? Ben zaten yapacağımı yaptım. Anladınız mı? Bu daha yakındı. Pençe atmaya gerek yok. ADC alsın diyeceğim ama ölecekti. Mecbur vurduk.
Oğlum bu adamı hiç tutturamıyorum diyeceğim de bu adamı tutturamayız ki zaten. Adam kemer memer çıkıyor. Tuttursan ne? Hasar yemeyecek zırh delme bitene kadar. Boş iş. Umarım buna gelmezsin Lancelot. Gerçi gelsen de alamazsın. Şu anda kar topu olmuş durumdayım. Mental olarak da. Geçmiş olsun. Bitti yani işiniz. Hemen bütün ormanlardan hızlı hızlı devam ediyorum. Çok hızlı keseceğim. Ultim de gelecek büyük ihtimalle her şeyi tamamlayana kadar. Zırh delmeye de çok az bir altın miktarı kalmış olacak. Birazcık koridordan altın almam lazım. Minyonlardan. Onları da aldıktan sonra yam yam gibi keseceğim şimdi. Hepinizi bekleyin. Bekleyin. Tıslayacağım birazdan sizi. Kesebilecek mi bakalım? Kesemedi. Eyvah eyvah. Pençe de yok. Bunu keşke almasaydım. Direkt yukarı gitseydim. Geliyorum. Araba değil de şunu bir sefer öl artık. Öl. Fırla mırla işe yaramaz. Keşke niye böyle bir şey yaptım ya? Hayır aslında çok da büyük bir hata yapmıştı. Çok güzel. Tam onun W'sundan çıkacağı yere ben de dikenlerimi ayarlayabilirdim. Gereksiz bir hamle yaptım. Az daha patlıyorduk. Hasarım yetiyor arkadaşlar. Tamam mı? Öndeyim. Ben birazcık tanklayacağım. Yine her zamanki gibi. Benim dizilim böyledir. Selam bro. Bugün birazcık geç kaldım. Çok geç başladım video çekmeye. Biraz da sıkıntı oldu. Hadi bakalım hemen o fotoğrafı. Sonra herkes yoluna. Arabayı görmedim bu arada. Şu an geziyor mu gezmiyor mu emin değilim o haritada. Bir bakmak lazım. Araba şimdi geliyor. Hiç beklemediğim bir hamleydi değil mi? Güzel. Anladım. Güzel. <laughs> Kufra'nın orada olduğunu bildiğim için, hamle yapacağından emin olduğum için birazcık bekledim. Onlar çıkamasın kışkırttım açıkçası. İşe de yaradı. Güzel oldu. Boom. Ah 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 ah. Çok hızlı çıktı ya. Bu arada ben tehlike altındayım ha. Büyük tehlike altındayım hem de. Eyvah. Kardeşim görüşürüz. Hoşça kal. Bizim bir şekilde Lord oyunu yapmamız lazım. Bu oyunu uzatırsak Faşa ve Clint ölümsüz hale gelir. Bu oyunun 13-14 dakikada maksimum bitmesi lazım. O bile geç de.
Şu anda üstünlüğü dakikayla yarışıyorum altında. Hazır üstünlük de varken cepte. Bir dakika, biraz buradan canımı doldurmam lazım. Pençeyi de atmayayım. Lord için ne olur ne olmaz. Hemen geliyorum. Hamle. Oo, bunu almışlar. Lancelot düşük şu anda. Bence direkt girebiliriz ya. Tehlike yok. Gel abi, tara zaten. Onlar bir hamle yapana kadar, araba gelene kadar bile biz bunu almış oluruz. Güzel. Bana gelsene. Çarp çarp bana çarpsan. Bana bir çarp da ben sana göstereyim dünyanın kaç bucak olduğunu. Yine Lord sonrası satış. Klasik artık. Birisi kesin satıyor. Tepki yok o yüzden. Kötü oynadı. Of! Yapma be! Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Ya manyağı atıp ölecektim zaten. <sighs> Onu yapacak bir şey yok. Ultim falan da yoktu. Canım da azdı. Dedim bari manyağı atayım. Şovumuzu yapalım, ondan sonra öleyim ya. Yapacak bir şey yok. <laughs> Clint'i kesemeyeceğimiz zaten belliydi. Ya çok sinirli. Gerçekten çok sinirlendim bugün ya. Hem de girdiğim adama sinirlendim. Ya şu bizim Kufra var ya, biliyor zaten suçunu. Ondan susuyor yani. Az önce Kaja oynuyor. Ya ulti atmıyor, beni delirtti. Delirtti beni ya. Hamle yapıyorum. Adam böyle %30 canda falan kalıyor. La at oğlum, orada da ulti at. Kesemiyoruz işte. Bitti her şeyimiz. Daha hasar çıkmıyor ya. Esmeralda adam ya. Al Kaja'yı. Ulti atmadığı için iki tane fight bak. Direkt net ulti atmadığın için iki tane fight kaybettik, tamam mı? Sonra zaten özür dilerim falan yazdı. Benden gitti, şudur budur cart çurt. Gitti yani ondan sonra daha zaten oyun. Daha toparlama şansımız yoktu. Baskıyı bir kere yedik. Paquito var zaten. Adam tek atıyor. Paquito çok güçlü ya. Gereksiz güçlü yani. Şimdi hamle yapalım mı yoksa diğer Lord dediğim gibi dakika 13'te alırız, 14'te oyunu bitiririz. Olur mu? Hamle yapmadan durdurabilir miyim? Kendimi durdururum. Ben mi gireyim buralara görüş vermek için? Aha, yok. Tamam, Lord'a gireceğiz ya. Başka çaresi yok. Ya şu an 50 saniye falan var Lord'a aslında. Gelecek mi bakalım, dur. Şurada denk gelirse eğer. Buraya saldırabilir. Saldırırsa direkt arkadan gelenlere çökerim bu arada. Ama saldıracak kadar turşu mu? Attı lan önüne. Güzel. Moskova ulti yedi bu arada.
Ha şöyle oğlum hamle yap ya. Bak mis gibi. Mükemmel. Tırnağımızla kazıdık resmen fight'ı. Vur! Allah'ına kurban. Bitir. Bitir. Vur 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 vur. Base atmıştın değil mi? Al sana base. Unuttum base atmayı. Bakalım hemen hasar tablosuna hızlı bir şekilde. Ondan sonra bir el daha oynayacağız. Çok geç kaldı video ama yapacak bir şey yok. Geç. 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 %30 vardır. 36 hasar vurmuşum. Güzel. Şimdi bu elin seçimleri bu şekilde. Çok güçlü oldular ya. İnanılmaz güçlü oldular yani. Oyun tamamen şuna bakıyor. Moskova iyi oynarsa kazandık. İyi oynayamazsa kaybettik desek abartı olmaz sanırım. Bakalım. Joe'yu keşke Atlas değil de Kaca aldırsaydım ya. Joe'yu son pikten aldı eleman. Kimse pik atmıyor. Biz de mecburen aldık yani. Ya Franco da kendi başına böyle Kufra'ya falan XP'de eğer çok tanki bir kahraman yoksa Thamuz daha alınmamıştı. Yetersiz kalıyor abi. Çekti çekti çekemedi. Kumar gibi bir şey yani. Sonra ağlıyorsun sadece ne yazık ki. Ona gidebilirim aslında ya. Onu alsam güzel olurmuş. Selamünaleyküm. Ben geldim hocam. Oğlum bence gerek bile kalmadı. Çok daha iyi. Az bekle. Az bekle 4 olacağım. Gir takasa. Yapma ya. Niye 4 değilim? Kaçamazsın. Güzel. Çok iyisin oğlum ya. Oğlum oyunu kazandırdın lan. Oğlum aferin lan sana. Vur buna da. Flash atacak. Keşke oraya atmasaydın ama bu sefer. İkinci Q kötüydü. Adamsın ya. Uf, çok rahatladım var ya. Mükemmel oldu çocuk. Michael. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Yo yeah. Diyorsun. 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 Diyorsun ama. Diyorsun ama. Bir de ölüyorsun. Güzel. Base atmayacağım. Şunu çok fazla açtım değil mi? Rahatsız edici oldu da bazen böyle hiçbir şey yapmadığım yerde onunla uğraşmak hoşuma gidiyor. O yüzden uğraşıyorum. Yapma ya. <laughs> Yapma Osman, yapma yapma. Dur şu. Dur şu. Duvarı delmek ne ya? Kazanamazsınız ki o fight'ı. Kazanırlar mı lan? Hadi lan. Hadi lan. Şunu kesin lan. Bak Joy ölü bu arada. Sıkıntı yok çünkü üzerine kaplumbağa alırız. Kanka Atlas şeyde ulti var. Eyvah. Eyvah. Direkt kaplumbağa lazım. Hatun.
Vur şuna. Vur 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 vur. Oh güzel, haberleri blok bunu aldığımda. Pençe için galiba gerek yok. Güzel, tertemiz düz vuruşlarla aldık. Şu arkadaş çıksın. Hemen bunu keselim. Sonra red'e dönelim. Ya mükemmel oldu var ya şu Joe'yu kesmesi. Oyunu ya en azından rahatlattı. Ben de şurada manyak gibi yani geldiğini görüyorum ama yani baitlerim diye düşündüm. Sonra Q'yu kaçırınca kötü oldu. Benim hatam tamamen. Moskova'yı desteklemeye devam. Thamuz düşmez zaten. Misillemesi mi var onun? Oo, tadından yenmez yemin ediyorum. De işte o biraz sıkıntılı bir koridor. Aslansınız oğlum, aslan aslan var ya Joy. <laughs> Sen daha büyük aslansın ya. Çok güzel. Çok güzel. Direkt buraya oynayalım. Senin flash'ın yok ama değil mi? Yapma. Keşke direkt vursaydım. Ne hasar vursak kârdır. Güzel. Al şimdi buradan bütün altını. Geleceklerini unutma yalnız. Hop. Aa. Tam. Kanka ben miyim hedef? Dur. Ulan hakikaten benim buff'a gitmiş ya. Tövbe estağfurullah. Gelsene buraya. Gelecekler. Yapma ya. Alfa bozdu işleri. Tüh. Ölünce ultim geldi. 3-4 saniye erken olmuş olsaydı orada. İpucuyu kesip çıkardım. Valentin'in iki de. Aynen. <laughs> Aynen. Aynen Osman. Çıkardın Osman. Çıkardın Osman'ım. Çok risk almamız gereken bir oyun. Ya bir de Atlas'ımız var ama onların da Atlas'ı var. Valentina. Gel buraya. Kanka bana görüş lazım. Kaplumbağa görüşü ama. Kaplumbağa görüşü lazım. Git bakalım buraya. Kimse var mı? Tamam, kimse yok. Şu ayakkabıyı bir büyü direnci yapalım. Şunu hemen teklersek kaplumbağa çok daha rahat hale gelir. Geri bas. Hasarın yetmez. Keşke sen bunu bozdurmasaydın. İçeride kal biraz. Şu yenilenmem devam etsin azıcık daha. Güzel. Bunu almamız iyi oldu. Çok iyi oldu hem de. Üzerine bir de gider Beatrix'i kesersek mükemmel olacak. Ama Joe yine gidip benim buff'a çalar mı? Buff'ı vermek istemiyorum. Yeter ya. Buff lazım abi. Ultin daha çabuk geliyor. Buff acil lazım. Bak bak bak, tipe bak. Ya alamadık yine.
Buff'a devam eder diye düşündüm. Bana dönünce bir anda buff hasar almadı. Çaldırdık. Kötü oynadık. Hakikaten de geliyormuş. Hatta ben gelmeden gelmiş rahatsız herif. Ne var la benim buff'ımda? Benim buff'ım daha mı değerli? Sürekli buradasın. Ah be oğlum ya. İşte vurun ekstra bir tane. Heh. Vur yani işte. Babamın hayrına girmiyorum. De kanka yani XP koridorundaki kuleyi böyle bir satış taktiği, tekniği, ne bileyim yolu, yordamı, izi, mizi hiçbir şey yok yani. Koridoru itmeden çıkıp buraya gelirsen adam böyle alır. Sen enayi gibi midde hiçbir şey kazanmadan geri gidersin. Ne kadar saçma bir hareket yani. Iy yani sadece. Iy. Gidelim şu aşağıya. Belki bir gösteriş verir, görüş verir. Kaç. Kaç, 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 kaç. Şimdi dolu olabilir. Kaç. Kaç, boş ver. At base'i. Güzel, burayı iyi kazandık bu arada. Yalnız oyun yapabilir miyiz ya? Ultim geliyor bu arada. Kesin gelip şimdi buraya atlar. Atlamadı. Beatrix geliyor mu? Eyvah. Oğlum adam ultisi var adamın lan. At ultiyi. Gerek bile yokmuş sanırım. Çok güzel. Bak atmadığım bir base neler kazandırdı bize. Direkt Lord alabiliriz bu arada. Herkes gelirse. Herkes Lord'a gelirse Lord alırız. Hamle de yapabilirsin bu arada. Sanki çok geç artık ama. Ben girmek istemiyorum oraya. Oh! Duvara deldim. Atlas çok zorladın. Yani yapacağın, ilk başta yapacağın hamleyi çok sonradan yaptın. Ve o yüzden hem bizi öldürdün hem de çocuğu öldürdün hem de kuleyi götürttürdün. Her şey bir anda yine mahvoldu gitti. Tam bir hamle yaptık dedik, yine zorladık. Şimdi nasıl yapacağız? Burayı almam lazım ama. Oo, arkadaş sürekli destek içerisindeler ya. Bizimkiler vallahi ayakta uyuyor ya. Uf, başlayacağım Thamuz keresine senin de. Bastığım misillemeye bak. Gitti Lord. Ben alıyordum az önce. Ben taktik maktik yapıyordum. Lord alacağım sanıyordum. Nasıl gitti bu Lord ya?
Farmı ne? 6400. Canavar avcısını da bitirmesi lazım hasar için. Doğa rüzgarı çıkmış mı çocuk? Çıkmış. Var ya Beatrix'i kesemez de ya. Diğer itemde umutsuzluk. Bir sakinleşeyim. Bir nefes alayım. Tamam, sıkıntı yok. Dikkat et, sende olabilirler. Çık geriye. Çık geriye. Az daha çık. Az daha çık. Az daha çık. Yani burada kimse yoksa nerede olabilir Moskova? Bir düşün bakalım. Aa evet, sen de doğru. Aşağıda olabilirler. Aa. Şu alfayı kesmemiz lazım ya. Alfayı gördün mü? Bana bir daral geliyor. Şu mal çarı gördün mü? Bana bir inme geliyor ya.
Our turret has been destroyed. Our turret is under attack.
Geri bas. Sence benden sana yar olur mu?
Our turret has been destroyed.
Hı? Oo. Oy! İşte bir tane daha hasar yok ki. Sürekli eksiyiz yani. Sürekli bir tanesi yok oyunda.
Our turret is under attack.
Nereye devam ediyorsa. Beatrix'ten fokus yemediği yerde misilleme basması bile saçmalık ama. Yok. Yok abi, o gelmiyor. O koridor ittirecek. O koridor ittirecek. Onun fight'ta falan bir işi yok. Bir fight'ta olsa tarayacak. Bedavadan hasar vurduruyoruz sürekli ama gelmiyor. Ne yapalım? Şimdi farmlayacak alanımız sıfıra indi neredeyse. Tamam mı? Şimdi bak nasıl fark bir anda artacak. Adamlar bir anda öne geçecekler birazdan. Atlas'ın bir hamle yapmazsa tabii. Zırh delmeyi bitirmem lazım. Sanırım kimse yok. Garanti. Hadi zırh delme ya. Birini teklemem lazım. Uf! Oy! Ay! Ay!
Triple kill. Ally has been.
Ay! De işte o da ay. Aslansın sen var ya. Sen var ya aslansın. Gel arkadan ne vursan kârdır gel. Bunu hemen almamız lazım. Gel. Nereden de döndük savunmaya ya.
Bunu hemen vurmanız lazım. Xavier şu anda en az 5K hasar atmıştın. Eğer bunu çaldırırsam ya da Valentina'ya falan ölürsem o zaman sana sorarım hesabını. Vur buna. Çaldırmam gerçi de. Tamam kaç. Güzel. Ben ilk başta bir Atlas ultisi gördüm orada. Dedim herhalde bizim Atlas attı. Çok geç kaldık falan ama sonradan ultiyi görünce hiç <laughs> direkt yapıştırdım yani. Devam. Devam, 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 devam. Çok güçlüler ya. Şu Beatrix keşke kötü oynuyor olsa. Düşürüyoruz müşürüyoruz da. Sıkıntı yani. O Lord ne kadar geç gelirse o kadar iyidir. Bir bakalım buralara. İnşallah ölmeyiz. Giriyoruz ama. Hadi bakalım. Tamam temiz. Lord'dan bir tane daha minyon çıkarttırırız. Yavaş kes oğlum yavaş. Acelemiz yok. Yavaş kes. Bizimkinin flash'ı var mı? 25 saniye. Flash'a kadar beklet. Sonra oyna. Ama buraya gelmen lazım. Vizyonsuz çocuk Michael. Buraya gel. Michael. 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 Okumuyor mu Michael ne yazdığımızı? Michael. Çok güzel hasar vurduk yine. Vur. Michael'a bak Allah aşkına. Ya çocuk vizyon yoksunu ya. <laughs> Beni tilt etti gerçekten mi? Bir tane W attı, oyunun seyrini değiştirdi. Sonra illallah ettirdi bizi ya. La bari tapı götürseydin. Niye buraya tekrar döndün? Oy. Nasıl patlattım ama. Gir şu kuleye. Vur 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 vur. Uf. Lan. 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 Bitti mi? Bıraktım ama bitti herhalde. Heh, tamam. <laughs> Telefonu elimden atmıştım. <sighs> Tamamdır. Güzel. Güzel. Bakalım hemen hasar tablosuna. Sonra kaçalım buralardan. Ama dediğim gibi şu bir gerçek. Aşağıda o attığı W yani küçük bir hareket gibi gözüküyor ama oyunun seyrini değiştirdi yani. Orada bitti dedim zaten oyuna. Güzeldi. Bu oyunda da %33 hasarım var. Takım savaş oranım %95. Bir tanesinin sadece yokmuşum. Güzel. Evet arkadaşlar, umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız beğeni atmayı unutmayın. Özellikle Xavier'in eline sağlık. Şu piklere karşı gerçekten hem verdiği hasar olarak hem de destekleme olarak çok güzel oynadı. Bravo. Ellerine, kollarına sağlık. Allah'a emanet olun.